Merhabalar, Modern Psikoloji'ye hoş geldiniz. Ben klinik psikolog Maide Kayar.
Ben klinik psikolog Aslan Kurt Albayrak.
Biz bu serimizde dizilerdeki, filmlerdeki kurgusal karakterleri inceleyerek psikolojik fenomenleri ele alıyoruz. Gibi daha önceki bölümümüzde Aşk-ı Memnu'da yer alan Bihter ve Firdevs'in ilişkisini çalışmıştık. Şimdi bugün Yaprak Dökümü günü.
Kardeşin kardeşe ettiği zulmü düşman etmez insanı diyerekten odağı Necla ve Leyla'ya çevirelim istiyorum. Tabii açalım da bu zulüm dediğimiz şey yalnızca kıskançlıktan doğan bir şey mi bu öykü içerisinde, yoksa aile içi dinamiklerin de etki ettiği ve karakterlerin bilinç dışı arzularının da etken olduğu bir zulmün sonucu mu?
Necla ve Leyla'nın rekabetini, tekrarlayan kaderlerini ve psikanalitik dinamiklerini ele alacağız şimdi. Bir sürü soru var Ahsen elde. Ben bu sorularımızı listeleyeyim, bir yandan notlarımıza da bakaraktan bu podcast'te kardeş kıskançlığını nasıl iç içe geçmiş bir döngüye dönüştüğünü, Ali Rıza Bey'in katı baba figürü olaraktan nasıl her iki kızını da farklı şekillerde etkilediğini, Leyla'nın tekrar eden hamileliklerini ve bu hamileliklerinin anlamlarını, Necla'nın kaçışını, ardından tabii buradaki çatışmalı içsel meseleleri hem psikiyatrik hem de psikanalitik bakış açısıyla ele alacağız.
Tabii bu sorulara yanıtlar üretirken zaman zaman çok kıymetli bazı teorisyenlere de atıfta bulunuyor olacağız. Onlardan da faydalanıyor olacağız.
Psikanalitik bakış açısı demişken bir Horney'den, Klein'dan, Adler'den bahsetmezsek eksik kalır bence. Biz bu seri içerisinde dinleyicileri çok kuramsal bakış açısına boğalım istemiyoruz ama bu böyle biraz psikolojik fenomenlerin ele alındığı bir seri olduğu için böyle literatür anlamında da zengin olması gerekiyor.
Kızların ilişkisini ele alacağız, detaylıca irdeleyeceğiz ama onlara bir projeksiyon tutarken ben Rıza Bey'e de bakılmasının çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bu iki kardeşin hem rekabetinde hem de karakter gelişiminde Ali Rıza Bey'in epey önemli bir rolü var. Her ne kadar Türk toplumunda büyük kitlelerce belki Ali Rıza Bey işte çok ahlaklı, efendi, prensipli, yazık oldu bu adama, çocuklarından ne çekti gibi bir bakış açısıyla yaklaşılsa dahi aslında Ali Rıza Bey'in katı prensiplere sahip bir baba olmasının da çocukların arasındaki o rekabeti çokça kızıştıran ve böyle dramatik hareketlere de sebebiyet veren bir tarafı da var.
Tabii aslında bayağı katı bir baba figürü, katı bir süperego örneği değil mi? Yani kızların kaderini de bu açıdan çok belirlemiş bir baba.
Kesinlikle öyle.
Bizim şimdi Ali Rıza Bey hakkında konuşurken belki dizide izlerken onun ahlaklı bir adam olması, hak yemeyen, erdemli bir insan olması, Başta çok rahatsız edici değil, hatta bir yanımızın hoşuna gidiyor.
Kesinlikle öyle.
O yanımızın adı tabii süperego.
<laughs> Aynen öyle. Ama esneklik yok.
Fakat yani
Yani sağlıklı bir ego işlevi de göstermiyor aslında orada. O kadar katı bir süperego var ki insanın arzularına, ihtiyaçlarına, isteklerine tamamen kapalı ve o prensipler doğrultusunda da hareket eden bir baba figürü var. Bu noktada kızlarının burada hayatlarını ilerletiş biçimlerinin de biz her ne kadar çok uçlarda görüp böyle adam ne çekti dedim ya biraz evvel, böyle bakılıyor olsa da Maideciğim, belki hani biraz daha o kendi arzularını, hazlarını sağlıklı bir şekilde ortaya koyup da sönümleyebilselerdi, bu bir miktar kabul görebilseydi acaba işler böyle mi olurdu diye de düşünmeden edemiyorum. Çünkü bir yerde baskı ve otorite ne kadar kuvvetliyse ona yönelik arzuların baş kaldırmanın da o denli kuvvetli olabileceğini söyleyebiliriz. Ha babanın bilir, ha baba bilmez ama bir şekilde bu muhakkak açığa çıkar.
dinleyicilere bir anekdot düşmek isterim burada. Çoğu zaman yanlış anlaşılıyor ego. Halk arasında yanlış kullanılan bir psikolojik terim.
Hı hı.
Bizim ruhsal yapımızda 3 tane öğe var. Bunlardan bir tanesi toplumsal anlamda değerleri, kuralları temsil eden süperego kavramı. Arzuları, hazza hemencecik ulaşmayı amaçlayan id tarafı. İkisi arasında dengeyi sağlayan da ego dediğimiz kısım. Hatta ben yüksek lisans tezimde de egonun fonksiyonları üzerine çalışmıştım. O yüzden ayrıca ilgi duyduğum bir alan. Ego fonksiyonları dediğimiz sağlıklı olan bir aygıtın işlevlerinden bahsediyor oluyoruz. Toplum tarafından anlaşıldığı gibi bencil, egoist anlamında kullanılmıyor bu podcast serisinde ve literatürde.
Yani bunu aslında bir şekilde bir terazi gibi düşünsek Maide eğer, bir tarafta süperego bir tarafta id olsa, terazi ne kadar dengedeyse ego o kadar sağlıklı, işlevsel diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle diyebiliriz. Egonun fonksiyonları terazinin dengede kalmasını sağlayan bir işleve yarar. Bu noktada Ali Rıza Bey'in katı bir figür oluşundan bahsettiğimiz zaman aslında kızların kaderini nasıl belirlediğini de konuşmuş oluyoruz. Ailedeki roller çocukların kaderini belirliyor. Necla ve Leyla'nın hikayesinde de baba figürü Ali Rıza Bey'in baskıcı ve ahlaki katılığı bakımından kızların psikolojisini derinden etkileyen temel bir faktör olarak gözüküyor.
Fikret Ali Rıza Bey'in küçük bir minyatürü diyebiliriz. Bugün konumuz pek Fikret olmasa da tam anlamıyla aslında babasının kızı diyebileceğimiz bir figür. Ancak daha sonrasında Necla ve Leyla var ve bunların yaşları birbirine de yakın haliyle Fikret onlar için hem bir abla hem de zaten olmak istemedikleri de bir figür bir yanıyla. Ali Rıza Bey'in minyatürü olmak gibi bir ideaları da yok bu ikisinin. Ancak en azından ikisi arasında hem bir yanıyla kendi isteklerini de gerçekleştirebildikleri, kendi varlıklarını da bir noktada ortaya koyabildikleri ama baba için en kıymetli, en değerli olan olmaya dair ikisinin arasında özellikle biz bir rekabete tanıklık ediyoruz noktada.
Ahlaklı olmak, onurlu olmak, erdemli olmak böyle ayrıcalık sağlayan bir şeymiş gibi Fikret için.
Ama zaten görüyoruz ki yani Fikret mutlu bir insan mı aslında? Değil yani, ne kadar distimik, melankolik bir depresyonda olan bir insan.
Evet.
Babasının kızı olmak, onun minyatürü olmak Fikret'e de mutluluk getirmemiş.
Kesinlikle öyle.
Bugün biz Necla ve Leyla'yı konuşuyor olacağız ama ben Fikret'le alakalı da şunu söylemek isterim. Bir başka podcast'te onun da hikayesini konuşuyor oluruz. Fikret de evlenmeyi nitekim çok ertelemiş birisi. Belli ki babasına layık birisini bulamamış, değil mi? Aşk ilişkilerine de sirayet etmiş babasının kişilik özellikleri.
Zaten bir yanıyla da evlendiği zaman babasının ciddi bir hayal kırıklığı da oluyor. Tabii gizlice evlendiği için de böyle olan bir yanı var bunun.
Dediğimiz gibi Ali Rıza Bey otoriter ve ahlaki kuralları sıkı sıkıya bağlı bir baba figürü. Necla da onun gözünde başarılı ve disiplinli bir kız.
Tabii hani şimdi Leyla ile Necla arasındaki rekabete böyle ışık tuttuğumuz zaman Leyla bir miktar daha büyük Necla'dan. Fakat Necla üniversiteyi kazanmış ve daha çalışkan, disiplinli bir figür olarak ön plana çıkıyor. Zaten bu aile Anadolu'da bir yerde ikamet eden, yanılmıyorsam Trabzon'da yaşayan bir aile, İstanbul'da da Necla'nın üniversiteyi kazanması vesilesiyle taşınıyorlar. Yani haliyle orada Necla'nın bir başarı öyküsü var. Ailenin bir göçü var. Leyla ise orada hani üniversiteyi kazanamamış bir figür.
Akademik anlamda Leyla o zaman Necla'dan epey geri kalmış hissediyor, değil mi?
Evet, babanın ilgisini, beğenisini yeterince kazanabildiğini de hissedemiyor Leyla bu nedenden ötürü. Tabii hani bu rekabetten söz ederken Horney'den biraz bahsetmemek de olmaz. Çünkü Horney'e göre baskıcı ve katı bir ebeveyn figürü çocuklarda temelde 3 savunma mekanizmasını da tetikliyor. Bunlardan bir tanesi insanlara yönelme dediğimiz, yani uyum sağlama, uyumlanma dediğimiz bir savunma. Bu da Necla'nın görece başlarda daha itaatkar, başarılı ve ideal evlat olmaya dair çabasını ifade ediyor. Bir diğer savunmada bu noktada madem uyum sağlayamıyorum, o ideal olamıyorum diyerekten Leyla'nın yaptığı gibi isyan ve saldırganlık kısmı var. Daha kurallara baş kaldıran ve babaya rağmen yaşamaya çalışan bir role girmesi. Ancak biz Leyla'yı çok böyle asi bir tonda görmüyoruz. Fakat bir yanıyla da baktığımız zaman ablasının sevgilisiyle birlikte olması da bir yanıyla hem o hasetin, ki oradaki hasetin görünümüne buna da bakacağız ama hem de o asiliğin bir görünümü, yani görünürde bir asilik olmasa da Leyla'da madem öyle olamıyorum diyerekten böyle olan bir yanı var.
Çocuklarda da böyle değil. Yani biz ergenlerde de görüyoruz ya bunu. İlkel düzeyde yüceltilmiş, işlenmiş bir savunma değil. Ben Leyla'yı ne zaman izlesem çok regresif hareketler içerisinde genellikle ilkel düzey savunmalar geliştirdiğini görüyorum. Mesela basit laf sokmalar, atıyorum direktmen gidip onun partneriyle beraber olması gibi çok işlenmiş değil, değil mi? Leyla'nın ego işlevlerini Zayıf olduğunu düşündüren bir tepkiselliği var alttan alta.
Bir nihayetinde bakınca bir yanıyla da zaten bakıyor ki Leyla, Necla ile pek rekabet edebilecek gibi değil. Yani madem rekabet edemiyorum, ben iyi evlat, uyumlu evlat olamıyorum, rekabet edebileceğim bir yerde bu değil diyerekten biraz daha kendi arzularını, isteklerini takip ettiği bir role bürünerekten aslında umursamadığı, önemsemediği için değil, ancak o da belki hani bu konuya isyanını bu şekilde yaşayarak ifade ettiği için öyle bir role de girmiş oluyor. Ve daha sonrasında yine verebileceğimiz bir diğer örnek de belki insanlardan kaçma, kopukluk diyebileceğimiz, kopma hali diyebileceğimiz bir savunma olabilir. Ki bu da Necla'nın bir noktada ailesinden uzaklaşarak Cem öldükten sonra kendini işe vermesiyle alakalı bir yere de uzanabilir. Dolayısıyla Ali Rıza Bey'in kurduğu sistem aslında Necla ve Leyla'nın birbirleriyle savaşına o zemini çok güzel oluşturan da bir sistem olmuş oluyor. Tabii burada şunu sormak isterim sana da. Gerçekten savaşan Necla ve Leyla mıydı? Yoksa onları bu rekabete iten babalarının görünmez kuralları mıydı?
Savaşan Necla ve Leyla'ymış gibi gözüküyor tabii. Bu karakterler arasında nice şeyler yaşandı. Fakat onları bu görünmez rekabete iten şey babalarının varlığı, üzerlerindeki tesiri olmuş. Bence Oğuz'un hikayeye girişi haset ve kardeşler arasındaki bu rekabeti tam olarak gözleyebilmemize fayda sağladı. Oğuz'un gelişiyle iki kardeş arasındaki görünmez rekabet açık bir savaş alanına dönüşüyor, değil mi Ahsen? Ferhunde, Necla ve Oğuz'u tanıştırıyor. Aynı masada yanılmıyorsam Leyla da var ama Necla ile Oğuz arasında romantik bir şeyler gelişiyor. Daha sonrasında Leyla ablasının sevgisini adeta çalıyor tırnak içerisinde. Onunla yasak bir ilişki yaşamaya başlıyor. Ardından hamile kalıyor ve aile içerisinde kaotik, trajik şeyler vuku buluyor.
Daha sonrasında da zaten onu Oğuz'la evlendiriyorlar.
Sen şimdi Horney'den bahsetmişken ben biraz Kleinian de bir dokunuş katmak isterim. Klein'in haset teorisi dediğimiz bir teori var. Leyla'nın eylemi sadece bir aşk ihanetinden ibaret değil burada. Kardeşinin elindekini alma, onun yerine geçme arzusu olduğunu bize gösteriyor. Bu erken dönem çocuklukta ebeveyn ilgisi için verilen savaş tekerrürü gibi bir şey.
Tabii yani orada ne kadar simgesel bir yeri var Oğuz'un. Mesele çok da Oğuz değil baktığımız zaman, değil mi?
Zamanında nasıl babalarının ilgisi için mücadele etmişlerse sonrasında bir başka adamı kazanmak için o mücadeleyi devam ettirmişler. Her iki karakter için de sevgi ve değer görme ihtiyaçlarını nasıl Oğuz'un ilgisiyle gidermeye çalıştıklarını biz görüyoruz. Yalnız burada Necla bir yerden sonra farkına varıp vazgeçse de Leyla için kesinlikle Oğuz'la olan ilişkisinin toksik bir bağımlılığa dönüştüğünü görmekteyiz diye düşünüyorum.
Nancy Williams'ın psikiyatrik tanı sistemine göre bir bağlanma travması da yaşıyor. Böyle izlere de şahit oluyoruz. Sevgi ve değer görme ihtiyacını, ilgi görme ihtiyacını Oğuz'dan gidermeye çalışıyor. Ve bu sevgi tabii zaman içerisinde toksik bir bağımlılığa dönüşüyor.
Yani orada çokça gitgellerini görüyoruz biz Leyla'nın.
Çok hırpalanıyor, değersizleştiriliyor, aldatılıyor, hor görülüyor. Çokça kötü muameleye maruz kalınıyor değil mi? Yani orada toksik kelimesini kullanmamızın sebebi bu.
Tekrar tekrar aslında sanki değer görüp sevilebileceği, kabul edilebileceği tek yer orasıymış gibi Oğuz'a döndüğü bir döngü var. Yani bir noktadan sonra ipin ucunu Necla bırakıyor aslında hayatıyla alakalı başka bir yöne doğru yürüdüğü bir yer var. Ancak Leyla için yani orada bir zorlantı var. Tekrarlıyor, elde etmeye çalışıyor.
Freud'un tekrarlama zorlantısı dediğimiz şey bu biraz da. Gördüğümüz şey şu mu Ahsen? Bir insan kendine neyi layık görüyorsa kendini de onunla eşleştiriyor. Yani Leyla her ne kadar telafi etmeye çalışmış gibi gözükse de aslında kendisinin değersiz, önemsiz, her bakımdan başarısız olduğuna inanan bir karakter. Bir insan kendini nasıl algılıyorsa kendine de zaten öyle muamelede bulunacak kişileri hayatına alır.
Ve öyle ilişkileri kurguluyor. Kader veya tesadüfi şekilde gerçekleşmiyor tüm bunlar. Büyük oranda o sistemi biz kurgulayıp yeniden o ilişkiler içerisinde biz kendimizi buluyoruz. Derler yani ya bu insanlar hep bana mı denk geliyor, hep bana mı buluyor? Aslında sevgili dinleyici, bu pek de kaderin size oynadığı bir şans oyunu değil.
Fakat Leyla için geçici bir zafer oluyor. İlk başta Oğuz maddi olanaklar sağladığı için kendisine, yani hediyeler aldığından böyle yaşam alanı bakımından daha yüksek standartlara erişiyormuş gibi hissettirdiğinden tadını çıkartıyor bunun.
Tabii Ali Rıza Bey ve ailesi maddi zorluklar, sıkıntılar çeken de bir aile. Yani babadan kalma bir eve yerleşiyorlar ama en nihayetinde Anadolu'dan İstanbul'a gelmişler. Hayat farklı, şartları farklı, zorlanıyorlar. Bu anlamıyla kızlar da daha büyük bir şehre göç etmenin de hevesiyle, heyecanıyla bazı şeyleri aslında özeniyorlar, yaşamak istiyorlar ama tabii imkanlar da kısıtlı. Aile evinde de yaşamayacakları bazı imkanlar var. Oğuz bu anlamda o dönem için görece maddi anlamda biraz daha stabil ve imkanları olan bir karakter. Haliyle Leyla kendini bir şeyleri başarabilmiş, değerli birisi olarak da hissedemediği için Oğuz'un ona aldığı hediyelerle, onu yaşattığı evle, özellikle Necla'nın gözünde de kendisinin ne kadar değerli bir şeye sahip olduğuyla alakalı bir imge yaratmaya da hedefliyor, çalışıyor.
Geçtiğimiz yıllara kıyasla ben son yıllarda terapi seanslarında paranın ettiğinden daha fazla değerli olmasını da çok çalışıyor oluyorum. Bilmiyorum senin odana da girdi mi bu konu ama para 3 birim değerindeyse 3 birim etmiyor, işte 5 birim 10 birim ediyor. İnsanlar diğer insanların yaşam tarzını gördükçe, ki bu sosyal medyayla insanların evine daha sık girer olduğumuz için mümkün oldu. İyi hayatta yaşamak, yüksek bir gelir seviyesinde variyetli olmak, lüks şeyleri tüketebilmenin daha değerli bir insan olmakla eşleştiği bir noktada kendilerini var ediyorlar. Leyla için de bence biraz böyle olmuş. Yani maddi anlamda çok imkanların olmadığı bir evden gelince değerli şeylere sahip olarak değerli bir insan olabileceği gibi bir yanılgıya düşmüş. Burada dönüştürme ihtiyacı var.
Ve hatta zaten Oradaki o kimlik değişimini çarpıcı bir şekilde ele alan, herkesçe de zihinlere kazınmış bir sahne var bunun da işte.
İkinizin de aklında bir anda palto meselesi canlandı, değil mi?
Kesinlikle öyle. Orada palto aslında yalnızca bir kıyafet, bir giysi değil, o statünün, değerin el değiştirmesini sembolize eden bir şey. Beraber ortak kullandıkları ve belki o zaman erişebildiklerine çok kıymet vererek, severek sahip oldukları o palto artık Leyla için çok değersizleşmiş, kıymetsizleşmiş. Artık Oğuz ona pahalı kürkler, hediyeler alıyor. Necla diyor ki bak hani ben artık o olduğumuz yerde, aynı yerde değilim diyor. Yani ben yükseldim, ilerledim, başka bir yerdeyim diye suratına fırlataraktan al artık bunu da sen giyersin diyerekten aslında statünün de yer değiştirmesine dair bir sembolizasyon var ve bu tabii kardeşlik bağlarının da çok büyük bir kırılma yaşandığı anlardan bir tanesi. Çünkü Necla, Leyla ile Oğuz evlendiğinde bunu her ne kadar içerlese de haksızlığa uğramışlığı tutabilmişti. Fakat daha sonrasında Necla'nın Cem'le nişanlıyken Oğuz'la kaçmasına belki neden olabilecek o intikam planının en temel taşlarından bir tanesi de o sahne olmuştu. Çünkü ben artık öyle bir şeye sahibim ki zamanda seninle sahip olmak için yarıştığımız, çok kıymet verdiğimiz bir şey benim için artık önemli değil. Al bu senin olsun, sadaka verir gibi üzerine attığı bir sahneydi o.
Palto denince akla Nikolay Gogol'un ünlü kısa hikayesi geliyor. Benim aklıma direkt ben bu hikaye canlandı. Gogol'un Paltosunda palto kavramı bireyin toplum içerisindeki görünürlüğünü ve varoluşsal mücadelesini simgeliyor. Yaprak Dökümü'nde de öyle yani. Palto orada Leyla'nın kendisini nasıl topluma sunduğunu ve palto aracılığıyla kabul görebileceğini düşündüğünü bize gösteriyor. Daha saygın, statüsü yüksek bir insan olma çabasının simgesi.
Tabii haliyle Necla daha sonrasında bu palto meselesiyle epey içerliyor ve Oğuz'un ona ilgi göstermeye başladığı noktada her ne kadar kendisinin yine varlıklı, ona o statüyü fazlasıyla sağlayabilecek bir nişanlısı olsa da Oğuz'un öyle sembolik bir anlamı oluşuyor ki senin benden aldığını, aldığınla değer kazandığını, bana üstünlük kurduğunu çeker elinden alırım diyerekten Oğuz'la bir kaçma planı yapıyorlar.
Necla'nın orada başka bir adamla beraber olmaya ihtiyacı yok. Variyet için olsun, statü için olsun. Cem yedi köken zaten zengin bir adam.
Hı hı.
Ama burada mesele Leyla'ya kontratakta bulunmak.
Kesinlikle öyle bir aslında bedel ödetmek ve zaten tam da bunu yaparken kaçacağı sahnede Leyla ondan hesap sormaya geliyor. Kocamı benden çaldın, nasıl bir insan size saldırırken önce o benim sevgilimdi diyerekten aslında o kavga en ilkel haliyle kurguluyor ve bu sefer palto Necla'dan Leyla'nın suratına geri dönüyor.
Necla'nın ilk etapta Leyla'nın Oğuz'la beraber olmasını Hiçbir zaman affedemediğini de orada tekrardan görmüş oluyoruz. Ve Necla ile Oğuz da kaçarlar. Hikaye bundan sonra tekrar kızışıyor.
Tabii, çünkü bu bilinç dışı bir intikam haliyle, yani aslında Necla Oğuz'a aşık olduğu için bunu yapmıyor. Çünkü Necla ne dedik en başta? Babasının bir yanıyla kızı olmaya çalışan, o ideale uymaya çalışan ve başarılı, çalışkan, Cem gibi bir figür, ailesinin çok onaylayacağı, erdemli, babasının seveceği bir figürü getiriyor. Necla'nın oradan çıktığı ilk yerlerden bir tanesi de bu diyebiliriz. O intikam arzusuyla bu sefer Leyla'dan çalınmış olduğunu hissettiği o nesneyi ve hayatı geri alaraktan o onun rolüne giriyor. Fakat tabii bedeli de aileden reddedilmek oluyor. Ancak burada bir soru var Maide. Bu gerçekten bir intikam mıydı yoksa kaderin Necla'ya zorla giydirdiği bir palto muydu?
Sen de sembolik bir yerde kullanmış oldun paltoyu şimdi. Necla kendisi için hiç de iyi olmayan bir karar veriyor. Belli ki Necla bilinç dışındaki çatışmalarının kendisini yönlendirdiği bir yerde, değil mi? Babasının uygun gördüğü hayatı, uygun gördüğü partnerle yaşamak isterken diğer yanıyla bir o yana bu yana çekilmiş, hatta kendini sabote etmesiyle de sonuçlanmış bir eylem olaraktan düşünülebilir. Oğuz'un hapishaneye girişiyle beraber Necla ile yolları tekrardan ayrılıyor. Necla bu sefer diğer görünen nesne ilişkisini sürdürmekle alakalı bir motivasyona sahip.
Çalışıyor. Aynı zamanda üniversiteye gidiyor. Cem'le daha sonrasında gene beraber oluyorlar. Ailesi henüz onu affetmemiş. Ancak bakıyorlar ki dönemde Leyla'nın kıskandığı tek şey bu da değil. Necla'nın üniversite okuyor olması da değil. Aynı zamanda görece güzel, erkekler tarafından ilgi gören, beğenilen bir figür olmasıyla alakalı bir tarafı da var ki bu Necla'nın üniversite okurken çalıştığında tırnak içerisinde kötü yollara düşebilme riskini barındırmasıyla, yani kaldığı oteldeki kadının aslında bir kadın pazarlayan birisi olmasıyla beraber Ali Rıza Bey'in her ne kadar kızını affedemese de oradan onu kurtarmakla alakalı bir yerle gidip onu geri çağırdıkları artık eve bir yer var. Tabii o esnada hani Leyla'nın, şunu da söylemeden olmaz, mağdur olduğu, yaralı bir kuş olaraktan tüm aile tarafından sarıp sarmalandığı, o pembe paltoyu yaz kış demeden üstünden hiç çıkarmadan günler geçirdiği bir dönem var.
Leyla üzerinden kendisini sence nasıl algılıyor olabilir ki o palto?
Yenilgiye uğramış hissediyor. Çok yaralanmış hissediyor ve haliyle bence orada bir dağılma da yaşıyor bir yanıyla Leyla ve kabul ettiği o düşüşü, yeniden yaralarını sarmaya çalıştığı bir role giriyor. Çünkü bir yanıyla artık babasının ilgisini, sevgisini, kucaklamasını da böylece elde etmiş oldu. Çünkü Necla aileden aforoz edildi. Leyla ise ilgilenilmesi gereken yaralı bir kuş haliyle. Bilemiyorum tabi buradan sekonder bir kazancı var mıdır yok mudur? Çünkü üniversiteye hazırlanmaya başlıyor. Bakar mısın ne kadar da Babasının istediği bir figür olmaya dair Necla'nın yarattığı boşlukla beraber üniversiteye hazırlanan, gidip çalışmaya başlayan bir yerde uslu ailesinin dizinin dibinde oturan birisi olarak varlığını gösteriyor. Daha sonrasında Necla eve geliyor. Bu tabii Leyla için çok zorlayıcı çünkü hem onu affetmelerini hem de o var olduğu, kazandığı o statüyü kaybetmek istemiyor tekrardan. Öyle bir rekabetin canlanmasını istemiyor ama zaten Necla pek de uzun kalmıyor orada. Cem yeniden onunla barışmak istiyor. Bir şekilde evleniyorlar. Leyla kendini çok kötü hissediyor.
Buraya gelmeden önce gözünde canlandırsana Ahsen. Abla kardeş aynı adama çekiliyorlar. Defalarca kez yaşanması bu kadar acı veren, utanç veren neleri yaşıyorlar. Sonra her ikisi de aynı evde, aynı çatının altına geliyorlar. Ne büyük bir zorluk ya. Ben diziyi izlerken yıllar oldu gerçi izleyili, şimdi seninle yaptığımız bu sohbet de biraz zihnimizde kalan kırıntılardan anımsayabildiğimiz kadar toparladığımız şeyler üzerine. Bir yanıyla bu kadar nefret, rekabet varken ikisinin birbirine bir sevgisi de, yakınlık ihtiyacı da zaman zaman gündeme geliyor gibiydi. Birisi kaçtığı zaman diğeri ona kıyamıyor. Öbürkü bir şey yaptığında öbürküsü ona kıyamıyor gibi. İçinde kıyamamanın da eser miktarda olsa şefkatin de olduğu hakikaten nefretle sevgiyi görebildiğimiz çatışmalı bir ilişkileri var.
Evet, zaten o yüzden mi bu palto Necla'ya giydirildi mi acaba dedik ki. Belki de bunların arasında yine rekabet olacaktı. Ancak bu kadar katı bir figür olmasaydı eğer Ali Rıza Bey orada, bu kıskançlık ve hasetin görünümü bu kadar sert olmasaydı.
Burada tabii annenin de etkileri var muhakkak. Dinleyiciler şimdi sorguluyor olabilirler. Neden hiç anneden bahsetmediniz? Annenin hiç mi tesiri olmadı diye. Anneden bahsetse saatlerce konuşabileceğimizi fark ettiğimiz için hiç o kısma dokunmayalım, elimizde kalır dedik. Biz bugün Ali Rıza Bey'den ilerliyoruz o yüzden. Günün sonunda Necla kendini toparlıyor. Pişmanlıklar duyuyor. Derin bir utanç, mahcubiyeti var diye anımsıyorum. Ve hayatının rotasını başka bir yöne kırmaya karar veriyor. Leyla gün sonunda el elde baş başta kalıveriyor. Üniversiteye hazırlanıyor fakat pek de istediği gibi başarıların altına imza atamıyor.
Tabii Leyla kendini eksik ve başarısız hissediyor. Bakıyor ki Necla bir şekilde işte Oğuz hapse de girse, bu eve de dönse, Cem'le yeniden evlenebiliyor ya da nişanlanabiliyor, okuluna devam edebiliyor. Ya Necla ilerliyor. Necla'nın hayatında bir gelişim var. Baba kabul etti, Cem tekrar kabul etti ama Leyla halen yaralı bir kuş.
Artık yenebileceği ihtimali bile olmayan, ileride olan bir nesne olaraktan nihai pozisyonunu alıyor sanki Leyla için Necla.
Ve Leyla da aslında tekrardan, onun oradaki tekrarlama zorlantısı da zaten bu ya, Oğuz'a dönüyor. Çünkü sanki zaten ilerleyebileceği, kabul edilebileceği başka bir nokta ve yer yok. Çünkü yanılmıyorsam Necla Leyla'yı Cem'in bir arkadaşıyla tanıştırıyor. Yanılmıyorsam hekim olan böyle bir parçası da vardı.
Aslında hayatını değiştirme ihtimali varken yine de eski ve toksik olan yere geri dönme seçimini yapıyor o zaman Leyla.
Evet.
Ben bu sahneyi tamamen unutmuşum Ahsen.
Tabii yani orada o çocuk ondan çok etkileniyor, aralarında bir iletişim oluyor. Ancak aslında şöyle oluyor. Leyla ile Necla arasındaki şeyi Cem söylememiş ama bir şekilde öğreniyor Leyla'nın görüştüğü o kişi. Nasıl bir şeyin içine düştüğüyle alakalı bir geri çekilme yaşıyor. Haliyle Leyla da bu benim kaderim. Zaten hani biz böyle bir şey yaşamışız kardeşimle. Ben statü sahibi, değerli birisi tarafından kabul edilip de ilerleyemem diyerekten makus talihine kendini bırakıyor ve tekrardan Oğuz'a geri dönüyor.
Hak ettiği şey neyse sanki alnına damgalanmış gibi olmuş değil mi? Nereye giderse gitsin yaptığı utanç duyduğu, pişmanlık duyduğu şey onun peşini bırakmıyor gibi olmuş.
Kesinlikle öyle. Sonra kader bir kez daha tekerrür ediyor. Çünkü Cem ölüyor. Ancak Necla bu noktada ne Oğuz'a dönüyor ne başka bir şey. Belki hani başka görüştüğü adamlar oluyor ama işe çok odaklanıyor artık. Üniversiteyi bitirmiş, orada çalışma hayatına atılıyor. Daha bağımsız bir kadın olmak, kendi evinde yaşamakla alakalı başka bir role bürünüyor. Hatta o dönemlerinde dizinin Necla'nın eskiden olduğu gibi bir kız çocuğu rolünde babasının onayını, kabulünü bekleyen o rolden biraz daha çıktığını ve büyüdüğünü görüyoruz Leyla'nın aksine.
Bu esnada da Leyla Oğuz'la tekrardan beraber oluyor ve hamile kalıyor. Leyla için hakikaten üzülüyorum. Yani bu kadar değerinin Oğuz'a layık olmak olduğuna ikna olmamış olsa eminim ki ona geri dönmezdi. Sanki Oğuz onun için bir çeşit ceza gibi. Velhasıl Leyla tekrardan hamile kalıyor. Yalnız bu sefer çocuğunu doğuruyor. Şimdi yavaş yavaş toparlayacak olursak, sizce gerçekten kazanan kimdi? Kazanan birisi var mıydı yoksa burada en az kaybeden birisi mi var? Ortalık biraz karışık değil mi?
Çünkü Yaprak Dökümü'nde kazananlar değil de en az yara alanlar hayatta kalıyordu.
Biz bugün Yaprak Dökümü'nde Necla ve Leyla üzerinden kardeş kıskançlığını, kıskançlık ve haset kavramlarını ele aldık. Çeşitli kuramcılara yer verdik. Umarım sizler için keyifli ve öğretici bir sohbet olmuştur. Biz yaparken çok eğlendik.
Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.